Yüzde bir.
Ne oluyor lan?
Yüzde bir, yüzde bir.
Ben bunu yaşamıyorum çünkü şöyle e, böyle kablolu yaşam. Bu benim solunum cihazım. Bu powerbank. <laughs> Bu solunum cihazım. O yüzden benim yüzde bir şarj stresim yok.
Allah'a şükür benim bir kere bile böyle bir problemim olmadı çünkü benim telefonum yüzde beşte kapanıyor. Bana bu stresi yaşatmadığı için telefonuma teşekkür ederim.
Var böyleleri var. Çünkü hastanede makineye bağlı yaşayan insanlar farksız hissetmiyor ki kendini, nasıl stres yapmasın? O yüzde bir onun için öyle değerli ki şarjı yüzde doksan dokuzken yüzde yüz olmadan evden çıkamamış çünkü. Hadi kızım yapabilirsin, dışarı çık.
Bu genelde bana da çok oluyor. Scorp yüklüyorum. Şarj yüzde beş. Ama nasıl yüzde beş? Onu yüklerken böyle ömrümü yiyor. Bir bakıyorum iki dakika sonra yüzde bir. İnternet paketim de az, yavaş yüklüyor. Yani resmen saygı duruşunda bekliyorum böyle. Hadi hadi.
Amına koyayım, hayatta başka stres yapacak şey bulamıyorsunuz da buna mı stres yapıyorsunuz ya? Ee, gerçekten dünya ne streslidir o ya. Allah kahretsin. Anamı keserim, bana şarj aleti verin bak.
Ne kadar kötü bir durum değil mi moruk? Benim şarjım bitti diyorsun. Telefonumun şarjı değil bak, şarjım, sahipleniyorsun onu. Senin için o kadar önemli olmuş. Hayatına o kadar girebilmiş telefon. Buluşuyorsun, herkes masada telefonuyla oynuyor. Androidlerle toplanmışım gibi hissediyorum.
Alo annem, şarjım yüzde bir, neredesin? Geliyorum, yoldayım. Ay arabadayım annem. Dikkatli kullanıyorum anne. Alo anne, bir aklını şu telefonu verir misin? Bak kapanacak yüzde bir. Kim? Sağ, sağ olsun, aleykümselam. Kırkı almadım yok. Üşümem anne. Bağırmıyorum anneciğim. He sağ yapacağım ondan sonra. Alo alo.
Ya ben şarjı yüzde bir görür görmez hani tam şimdi kapanacak deyip bir anda şarj aletine doğru koşuyorum. Hani öyle bir koşuş yok. Evde alt kattaysam yukarıya doğru depar atıyorum. Hepsini ezerek geçiyorum, kedi köpek hepsini. Ve tam böyle şarjı takarken kapanıyor.
Ha, sizin telefonunuz yüzde biri görüyor yani. Ya benimki yüzde beş olduğunda otomatik kapanıyor da. <laughs> Bir de S, altı S yani.
Alo Buse, bak sana bir şey söylemem lazım. Şarjım yüzde bir. Seni çok seviyorum, benimle çıkar mısın? Ya söylesene kızım, çabuk çabuk, kapanıyor telefon, kapanıyor, Allah belanı versin. Çıkmazsan çıkma. Sevmiyorsan da sevmiyorum diyeceksin ya. Kapandı kapandı.
Böyle bir o alanda oksijen daralıyor. Aniden böyle bir tribe giriyorsun. Bekliyorsun, yüzde bire kadar takmayacaksın. O inadı yapıyorsun. Bir bakıyorsun yüzde bir oldu. Hayır.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim şarjım hiçbir zaman yüzde onun aşağısında göremez. Tabii zor durumda kalmadıkça. O şarj simgesi böyle kırmızı olunca dayanamıyorum ve hemen telefonumu şarja takıyorum. Bilmiyorum bu bir takıntı mı ama duramıyorum yani. O öyle kırmızılı gidecek yani onun birader. Sadece bana mı böyle oluyor yoksa?
Ya öncelikle şunu da bir anlaşalım. Ben gittiğim her yere şarj aletimi götürürüm. Ha yok, şarja koyabileceğim bir yer yoksa powerbank'imi kullanırım. Bu yüzden şarjın bitmesi gibi bir problem yok. O yüzden kafam çok rahat. Bence deneyin.
Şarj yüzde bire gelene kadar aklınız neredeydi? Sorarlar adama. Ben yüzde yirmide stres, yüzde onda bunalıma giriyorum. O derece yani. Gerçi şarj bitse de pek bir önem arz etmiyor ama ailem dışında olsundu.
Hiç öyle bir derdim olmadı. Powerbank'siz dışarı çıkmıyorum ya da çok acil oldu, Starbucks'a giriyorum. Onların zaten şarj e, aparatları var. Onları kullanıyorum yani. Ya da o da mı yok? Giriyorum Starbucks'a, herhangi birinden şarj aleti istiyorum yani.
Şu an resmen şarjım yüzde beş. Asıl çok stresim. Ah. Kuzenimin üç yaşında olup televizyon izlemesi yüzünden scorp çekemiyorum. Ve evdeki, salondaki tek fişin burada olması benim intihar sebebim oluyor.
Yani o anki stres, yaşanan heyecan beni hiçbir zaman yalnız bırakmıyordu. Bir de telefon geç açılıyorsa sıkıntı büyük. Hemen dört G kapatılır, parlaklık sıfıra indirilir, rahatsız etme modu, arkasından uçak modu ve prize taktığındaki o anki mutluluk.
yüzde bir şarj varken yapılması gereken üç tane eylem vardır. Birincisi, hemen Swarm'a girilir, check-in yapılır. İkincisi, Instagram'a girilir, hoşlanılan kişi neredeymiş, ne yapıyormuş öğrenilir. Ve sonuncusu da Snapchat'e girilir, son snap atılır. Bu kadar.
Yüzde biri görünce prize doğru bir koşturuşum var. Telefon kapanmasın diye. Kapanınca geç açılıyor malum. Sanarsın maratona koşturuyorum yani.
Şimdi ben telefonum yüzde bir şarjdayken böyle yarım saat bir müzik dinlediğimi hatırlıyorum. Ama telefonu hiç dokunmadım tabii. Ne çalsa onu dinliyorum. Ama aynı zamanda yüzde on şarjdayken şöyle bir on, yedi, beş deyip kapandığını da biliyorum. Yani bu telefonunuzun keyfine kalmış.
Yüzde bire geldi değil mi şarjın? Böyle koşa koşa gelirsin eve işte. Doldurmuyorum lan. Ne yapacaksın? Çöpe mi atacaksın? Seni prezervatif kaçkını imalat hatası.